Merhabalar, adım Yakup Erbay, yirmi beş yaşındayım. Bursa Bosch Fabrikası'nda montaj elemanı olarak çalışmaktayım. Ya fabrikaya girmeden önce, altı yedi sene önce Bursa'da Osman Gazi Kent Koşusu'na katılıyordum ben kendi çapımda. Sonra fabrikaya girdiğimde fabrikadaki abilerimin bir koşu grubu olduğunu öğrendim. Çok sevdiğim bir abim, beni de koşuya teşvik eden Serkan Kuvvet abim bir akşam aradı beni. İstanbul yarı, yarım maratonu var, gelmek ister misin diye. Abi dedim, ben dedi koşmayı bilmiyorum, anlamıyorum, kendi çapımda koşuyorum dedim. Yani ne olacak, buyur gel. Burada dedi hepimiz dedi bu sporu dedi zevk için yapıyoruz. Hiçbirimizin dedi bir şey yok yani. İddiası yok dedi. Onlarla o koşuya gidince iyice bu koşu sporunun içine girdim. Gerçekten çok güzel bir şeymiş. Adım adımla babamın bir arkadaşı sayesinde hep görüyorum ben adım adımı. Nasıl girebilirim acaba, beni işine alırlar mı falan diye düşünürken babamın arkadaşının da bir adım adımı üyesi olduğunu öğrendim. Onun yanına gittim. Beraber şey açtık. Adım adım profili açtık. Acaba dedim beni işine alırlar mı? Benim yeğenim de otizmle. Otizm hakkında bir farkındalık yaratmak için, otizmliler hakkında bir yardımım olur diye şey Tohum Otizm Vakfı adına koşmaya başladım ben de. Gerçekten hem adım adım olsun hem Tohum Otizm Vakfı da olsun çok güzel karşılandım. Sonra Tohum Otizm Vakfı Bursa'da adım adım antrenmanına geleceğini öğrendim. Daha önce hiç gitmemiştim. Beni de aradılar. Yakup gelir misin diye. Gittim, gerçekten ben öyle bir ortam beklemiyordum. Orada yaptığım antrenmanlar bana çok şey kattı. İlk yarış deneyimim Bursa Tarihi Kent Koşusu'nda dört kilometre olarak, halk, halk koşusu olarak katılmıştım. Onda daha koşmayı bilmediğim için tabii herkesi görüyorum. Bayır aşağı başlangıç olduğu için hurra koş, hurra koş derken daha beş yüz metre gittim. Nefes nefese kaldım. Bir daha da koşamadım zaten. Yürüyerek bitirdim parkuru. İlk koşumla şu anki dönem arasında dört sene önceki Yakuphan'la şimdiki Yakuphan arasında çok fark var. O pandemi sürecinde zaten herkesin korktuğu gibi dışarı çıkmayı bile korkuyorduk. Fabrikamız da o sırada tatile girmişti. En son sıkıldı. Çünkü koşu yaptığım her yer kapalıydı doğal olarak. Ben de bir gün canım sıkıldı, mahallede koşayım dedim. Mahalledeki komşularımın şaşkın bakışları altında fazla koşamadım. Herkes balkonlara çıktı, bana bakıyor, alkışlamaya falan başladılar. Ben de açıkçası biraz utanarak beş kilometre gibi kısa bir koşu yaparak evime döndüm. Hedefim e, Eker I Run sanal yarışı. Pandemi nedeniyle ertelendi. Çok üzüldüm gerçekten. Katılmak istiyordum. Çok zevkli koştuğum bir parkurdu orası. Maalesef katılamadığım için ben Eker I Run sanal koşusuna katılmak istiyorum İnşallah. Parkurumu da Millet Bahçesi ve Kültür Park karışımı olarak belirlerim. Zaten ben kişilik olarak sosyal bir insanım. Koşuya başlayınca daha çok sosyal çevre edindim. Görmediğim şeyleri gördüm. Antalya'ya koşu servisine gittim. Koşunun aşk olduğunu anladım. Yani gece vardiyasına çıkıyorum. Gece üç vardiya çalışıyorum ben. Gece vardiyasına çık, çıkıyorum sabah yedi buçukta. Gidiyorum koşmaya. Sağlıklı yaşam için en önemlisi. Yani çok güzel bir hobi. İnsanlar koşunca yani koşma, koşan bilir diye bir slogan vardı bir yarışta. Hangi yarışta olduğunu unuttum. Gerçekten bunu koşan bilir. Gerçekten bu koşu aşkı bambaşka bir şey.